Türkiye ile Kazakistan arasında yeni bir kültür köprüsü daha kuruldu. Almatı kentinde Türkçe dil sınıfı açıldı. Sınıfa Türk dilinin ilk sözlüğü olan Divânu Lugâti't-Türk adı verildi.
Kazakistan'ın Almatı şehrinin modern kütüphanelerinden birisi olan Almatı Creative Hub Kütüphanesi'nde Türkçe dil sınıfı açıldı. Türkiye Almatı Başkonsolosluğu'nun girişimleriyle açılan sınıfa Türk yazar ve düşünür Kaşgarlı Mahmud'un eseri Türk dilinin ilk sözlüğü Divânu Lugâti't-Türk'ün adı verildi. Sınıfın açılışı Türkiye Almatı Başkonsolosu Evren Müderrisoğlu, Türkiye Almatı Başkonsolosluğu Almatı Eğitim Ateşesi Ayhan Korkmaz, Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Muhittin Şimşek ve Almatı Kütüphaneleri Müdürü Meyram Bektembayev tarafından yapıldı.
Kaşgarlı Mahmut'un ölümsüz eseri Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazılışının dokuz yüz ellinci yıl dönümü vesilesiyle Divan-ı Lügat-ı Türk Türkçe dersliğini bu güzide kütüphanede açma şerefine erişmiş durumdayız.
Türk dünyası için en önemli eserlerden birisi Divan Lügat Türk. Özellikle onun verdiği bilgiler bizim geçmiş tarihimize ışık tutuyor. Bugün burada onun ismine bir sınıf açmak bizim için çok değerli. Özellikle Türk dünyasındaki gençlerin onu tanıması, Türk dünyasının geçmişini tanıması ve gelecekte bir olması açısından bu sınıfı açmak istedik.
Kaşgarlı Mahmud'un ta o zamanlar belirttiği gibi Türk dili dünyanın en kuvvetli dillerinden birisi ve milletlerin çoğu bu dile hayran. Dolayısıyla dünya coğrafyasındaki en geniş dillerden birisi Türkçe, bizim kullandığımız ortak dil. Biz birbirimizi anlarsak, Türkçe konuşursak dünyanın en kuvvetli milleti olmaya adayız ve bunu daha önce gösterdik. Hepiniz de bu dilin temsilcileri ve bayraktarısınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.